Dreamweaver içerisinde sayfa içindeki nesneleri tıkladığınızda bu nesnenin özelliklerini değiştirebileceğiniz panele özellik denetçisi ya da Properties Panel denir. Properties panelin içerisinde seçmiş olduğunuz nesneye özgü özellikler güncellenir ve seçtiğiniz nesneye göre değiştirebileceğiniz özellikler karşınıza çıkar. Örneğin şu andaki örnekte ben rastgele yazılmış yazıların bulunduğu bir alan içinde herhangi bir alana tıkladığımda özellik denetçisi bana metin özelliklerini göstermektedir. Metin özellikleri içerisinde HTML seçeneği seçili. Yani ben tıkladığım bu noktanın HTML özelliklerini değiştirebileceğim panele sahibim demektir. Eğer CSS sekmesine tıklarsam seçtiğim bu alanla ilgili eğer tanımlı bir stil varsa o stil üzerinde buradan işlem yapabilirim. Ya da tanımlı bir stil yoksa burada yeni bir karakter, karakter boyutu, karakterin rengi gibi özellikleri tanımlayarak yeni bir stil tanımı oluşmasını sağlayabilirim. HTML sekmesinden ben aynı zamanda içinde bulunduğum paragrafın metin öğesi ise içinde bulunduğum paragrafın özelliğini değiştirebilirim. Örneğin hakkımızda yazısının ben sayfa içerisinde bir başlık olarak gözükmesini istiyorum. Normalde kelime işlemcilerde de aslında bunu bu şekilde yapmak lazım. Başlıkları özellikle başlık etiketleriyle ya da başlık stilleriyle formatlamak gerekiyor. Bunun yerine zaman zaman şunu yapabiliyoruz. Herhangi bir yazıyı işaretleyip boyutunu büyütüp kalın bir hale getirip onun başlık gibi gözükmesini sağlayabiliyoruz. Fakat bu işlev açısından da genel olarak işleyiş açısından da çok da doğru bir şey değil. Çünkü herhangi bir yazıyı siz özellik denetçisinden başlık olarak tanımladığınızda bu yalnızca görsel özelliği olarak size yansımıyor. Aynı zamanda arama motorlarının bu sayfa içerisindeki önemli bir noktayı işaret ettiğini gösteren bir ipucu olarak kabul etmesini sağlıyor. Böylelikle sayfalarınız indekslenirken arama motorları tarafından başlık olan etiketler, başlık etiketleri sayfa içerisindeki önemli noktaları ya da önemli anahtar kelimeleri ifade ettiği düşünülerek daha çok dikkate alınıyor. Bu sebepten dolayı sayfanızın içindeki başlıkları mutlaka başlık özelliğini kullanarak tanımlamanız lazım. Örneğin hakkımızda başlığı, sayfa içindeki en büyük başlığımız. Bu sayfa hakkımızda genel olarak siteyle ilgili bilgilerin bulunduğu sayfa. Bunun altında tarihçe var mesela. Tarihçe hakkımızdanın bir alt başlığı. O zaman ben bunun formatını heading 2 yapabilirim. Aynı şekilde şirket profili heading 3. Pardon, bu da heading 2.
Ve diğerleri de yine heading 2 olarak oluşturulabilir. En alttaki yönetim kurulu başlığının altında 4 tane tekrardan yazı görüyorsunuz. Bu yazılar bizim madde imi olarak göstermek istediğimiz yazılar. Madde imini de yine özellik denetçisinden madde imi olarak uygulamak istediğiniz nesneleri seçtikten sonra özellik denetçisinden sırasız liste ya da sıralı liste olarak tanımlayıp her ikisini de uygun şekilde görüntüleyebilirsiniz. Sırasız liste dediğimiz zaman madde iminin sol tarafına şu andaki varsayılan olarak birer yuvarlak siyah nokta, eğer sıralı liste olarak yaparsanız rakam sırası gelecektir. Tüm bunların görünümünü yine stillerle özelleştirip değiştirme şansına sahip olabiliyoruz. Sayfa içerisindeki tüm özellik değişikliklerini, stil dışındaki tüm özellik değişikliklerini, aynı şekilde aynı zamanda uygulayacağınız stilleri de özellikler denetçisinden kolaylıkla yapabilirsiniz.